Arkadaşlar, Esenyurt'tan herkese merhaba. Şu an saat 10.30. Esenyurt Migros depo önünde bekleyişimiz devam ediyor. Arkadaşlar iş durdurma işte devam ediyor. Biz buradayız. Direniyoruz. Genciz, genç direniyoruz. Dinamiyiz. Zafer bizim olana kadar da buradayız. Buradan hiçbir kamyon dolu çıkmayacak. Buradan tüm Migros yönetimine söylüyoruz. Ne kadar hızlı çözerseniz sizin için o kadar iyi. Biz kararlıyız. Zafere kadar mücadele edeceğiz.